Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. 14 Mart itibarıyla özellikle son sınıfta okuyan ve mezun arkadaşlarımızın beklediği güzel haberlerden bir tanesini paylaşmak istiyorum sizlerle bugün. Sağlık atamaları ile ilgili Cumhurbaşkanı bu akşam bir açıklaması oldu. Biliyorsunuz bu kanalda önceliğimiz öğrenci arkadaşlarımızın güncel konuları ama mezunlar da atama haberlerini bekliyor. İşte onlardan bir tanesi sağlıkta istihdam müjdesi şeklinde 37 bin yeni personel alacağız şeklinde bir açıklamada bulundu Cumhurbaşkanı 14 Mart Tıp Bayramı dolayısıyla katıldığı programda. 2025 senesi içinde sağlıkta istihdam edilecek 37 bin doktor dışındaki yeni personel alımından bahsetti. Konuyla ilgili olarak yeni açıklama ve detaylar gelecektir. Başvuru sürecini buradan birlikte takip edeceğiz. Biliyorsunuz ki İşkur üzerinden geçici orman işçilerinden bahsetmiştik ve pazartesi gününden itibaren Orman Genel Müdürlüğü'nün yeni alımı var. Bunun gibi tüm süreçleri buradan birlikte takip edeceğiz. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.